Selamun Aleyküm. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Güneşli bir Köln gününden hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Bu kedi de gelmiş böyle ayaklarıma ne yapıyor? Ha, ne tatlış. Çiçekli, böcekli <laughs> bir video. Arkadaşlar bu böyle gelip gidip bu yanıklardan dolayı devamlı gözümün aldığı bir kolorata. Bunu ne yapayım dedim, böyle bir gövde yaprak budaması, gövdelerini açayım dedim. Tabii ki bazılarının biliyorsunuz yaprakları kolay sağlam olarak gelmiyor. Daha doğrusu yağmur üzerine yağdığı için yapraklar çıtır çıtır değiller. Neler acaba? Şırıl şırıllar, içleri su dolu. Evet. Bu aslında tutmuş mu henüz? Aa, tutmuş ya. Çıkarsam çıkarayım arkadaşlar. Tutmuş ama. Evet. Bunu orada değil de şöyle güzelce bir altında birkaç yaprak kalsın. Bakın. Bu yaralar beni gidip gelip beni rahatsız ediyordu. E tam da şimdi e, kelle alma zamanı, işte ne bileyim yaprak koparma gibi işlemlerin yapıldığı güzel bir mevsim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu koloratoyu kocaman <laughs> koloratoyu kuşa çevirdim. Güzel gövdesini temizledim. Küçücük bir aloe vera vardı, ondan sürdüm. Köküne de azıcık ve perlit de koyarak bunu biraz sık dikeyim arkadaşlar. Çünkü oraya farklı bir şey daha dikerim. Şöyle kenara. Bakalım ne olacak bu. Kenarlardan verecek mi? Çünkü görüntüsü donda yandığı için hiç hoş değildi ama böyle de çok tatlı oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu rujlu agavaidesimi güzelce diktim. Koskoca bir saksıyı kapladı. Evet, bu da özel bir türüm.
E, Fiesta, Anonium Fiesta. Renkleri böyle çizgileri çıkmaya başladı. Bu genelde o kadar güneşi, yani arada bir güneşi seven bir tür. Arkadaşlar, burada gördüğünüz türlerimi de bu saksıma diktim. Tabii henüz doldurmadı. Yarın inşallah Hollanda'ya gideceğiz. Nasip olursa. Oradan mutlaka türler alacağım kesin. Bu kalan yeri de ve birçok yeri boş olanlardan daha sıklaştıracağım ve buralara dikim yapacağım. En azından ay şunun rengi harikulade. Çok da güneş gelmesini istemiyorum. O kadar yağmurdan sonra arkadaşlar, bugünden itibaren epeyce bir süre yağmur göstermiyor. Çok şükür diyelim. Ama geceleri daha soğuk olacak. Artık o yağmurlu günleri belli olmaz buranın havası da. Bakarsınız yaz günü bile kışı yaşayabilirsiniz. Öyle bir iklimi var buranın. Gördüğünüz gibi bu saksımda böyle arkadaşlar, dikime hala devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu ferforje saksımı, saksıma sıra yeni geldi. Hem gördüğünüz gibi çok az bir yakut kolyem dondan kurtulmuş diyelim. Bunları ne yapacağım? Güzelce bir birbirinden ayıracağım. Yani bunların daha olması beklenemez. Herhalde beklenemez yani. Bekledim belki çıkarlar ama artık buna da çoktan sıra geldi de geçiyor bile. Bunu da güzel toprağını havalandırayım da kalanları dikeyim. Başka yerde de yakut kolyeleri var. Onları da getireyim. Hepsini burada toplayayım. Şurada evet arkadaşlar, boşalttım burayı. Güzelce. Daha buralardan keserim. İyilerden en azından ne yapmış olurum? Kese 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 çoğaltmış olurum. Zaten bunlar yapraktan büyüyorlar. Ben çoğunu yapraktan ürettim. Sulu bir yere dikerseniz yaprağı, o yaprak çoğalıyor. Şuradan şunları alırım.
Şu ikisinin arasına koydum ki arkadaşlar düşmesin. Bunun şeyi yok. Ayağı yok. Güzelce bunun toprağını ben dökeyim, bir elden geçireyim, gübreleyeyim ve tekrar dikim yapayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toprağını başka bir toprak ekleyerek karıştırdım. Bayağı bir taşlı toprakmış. Biliyorsunuz bu da çok öyle kuruya gelen bir bitki değil. Yakut kolyesi nemli olması gerekiyor toprağının. Tabii onu da fark etmiş oldum. Gerçi bu kışın donmaması için bir avantajdı ama tabii ki kökten değil, normal sulu taraflarından o haftalarca süren şeye dayanamazdı. İçer, birazcık içeriki balkonun altına doğru olmasına rağmen donmuştu. Evet, biraz perlit kattım çünkü arkadaşlar perlit çabuk köklenmesini sağlıyor. Aloe veram olmadığı için mecburen şimdi bunu perlitle zaten tutuyor arkadaşlar. Yakut kolyesi biliyorsunuz. Yani böyle güzel de bir toprağa tutmaması mümkün değil. Onları bir dikeyim. Evet arkadaşlar, burayı bir <clears throat> üretim saksısı olarak düşünebilirim. Geçen sene bunları böyle buraya yatırdım. Bir sürü yakut kolyesi elde ettim. Yalnız toprağın ıslak olması önemli. Kuru toprakta olmuyor, tutunmuyor arkadaşlar. Denedim. Bunların sürgün verdiği zaman, köklendiği zaman size gelişimlerini gösteririm nasıl oldular diye. Burayı epeyce bir dikeyim. İsteyen arkadaşlara da göndermiş olurum. Yani evinizin, balkonunuzun bir kenarında böyle yağmurun alacağı şekilde bir saksı yapın. Oraya yakut kolyelerinizi dikin. Bakın arkadaşlar, bunu öyle yapmıştım. Pıtırcıklarım. Öylesine koydum. Dedim kışın mutlaka donarlar. Meğer pıtırcıklar donmuyormuş. Buradan alıp alıp kullanıyorum bu pıtırcıkları.
Birazcık burada saksı vardı. Güneş engellemiş arkadaşlar. Biraz yapraklarını açarak büyümüşler. Fakat şimdi o saksıyı kaldırdım ve güneşin her yerden bir donmuş kök çıkıyor. Evet. Bunları böyle burada yetiştirip aranjmanlarımda, ama sadece pıtırcığı arkadaşlar, bu çok fazla örtüyor saksılarımı. Gördüğünüz gibi Ziyaboldi. O da hiç donmayanlardan, bu variegatası. Gördüğünüz gibi bu kadar çıktı. Şükür. Bunlar çoğalacaktır. Tabii öyle yerlere kadar olması için üzerinden bir yaz bir kış geçmesi lazım. Ama kışı geçiremediler. Keşke içeriye alsaymışım. Bir daha don olduğu zaman kışın demek ki bunu içeriye almam gerekecek. Öğrenmiş olduk. Bu böyle arkadaşlar. Bunları da çıkardım. Hmm, tesbihlerimi. Bunlara fazla, en azından biraz daha fazla var yakut kolyesinden. Güzel. Daha nemli bir toprak hazırladım. Bu sokaktan toplamış olduğum yongalarımdan da koydum. Bunlar çok güzel bir e, gelişim. Yani sukulentlere yarıyorlar diyelim. Hem drenaj sağlıyorlar arkadaşlar, hem yani burada genelde, genelde değil hep sökülen, dökülen, kırılan, devrilen ağaçları geliyorlar. Böyle yonga haline getirip diğer bitkilerin altına ne yapıyorlar? Seriyorlar. Ben de oradan topladım. Dikimimi yaptım. Böyle nemli toprağa daha çok yüzeye gelecek şekilde diktim. Bence bunlar çok çabuk olacaklar çünkü toprak ona uygun. Çabuk dallanacaklardır, aşağıya sarkacaklardır. Burayı doldurmadan zaten sarkma güzel olmuyor. Hı. Arkadaşlar daha orada da var, onu dikeceğim. Gördüğünüz gibi lav taşım, normal bu kaktüs toprağım ve sokaktan toplamış olduğum yongalardan oluşan güzel bir karışımla bunları dikmiş olduğum. Şunlardan birkaç tane arkadaşlar köklenmişti. Şöyle göstereyim. Heh.
Bulmuşlar tabii güzel şeyi, havayı. Evet. Bakın bunlar da köklenmişti. Bunları da diktim arkadaşlar. Ben hep böyle ürettim bunları. Ama böyle ne olacak? Islak, yağmurdan ıslanmış bir toprak olacak. Bunlar inanıyorum ki yakın bir zamanda köklenip çıkacaklardır. Burası sukulent ve tesbih yatağım olmuş oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi senenin ilk yakıcı güneşinden sukulentlerimi korumak için böyle bir şey yaptım. Tabii biz benim temizliğim ve dikimlerim devam ediyor. En azından korunmuş olsunlar. Kıştan çıkan <laughs> renkleri de çok güzel olmuş tabii. Hiç sulamayınca bunlara ne deniliyor? Fare mi? Yılan kuyruğu değil. Yılan kuyruğu biraz daha herhalde büyük. Onlar dondu maalesef. Bu burada. Bir şey olmadı. Güzelce kışı geçirip hoş bir renge büründüler. Bu da maymun kuyruğu. Bunu da öyle nasıl diyeyim kopmuştu. Küçücük şu kadarcıktı. Ama taş gibi olmuş. Bu bunda iyi, fena değil. Bir tek su istiyor o kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapmış olduklarımı balkonumun altına taktım. Daha buraya bayağı bir sarkaç gelir. Onları inşallah zamanla buralara ne yapacağım? Asacağım arkadaşlar. Bakın böyle yerleri var. Yani iki üç tane daha. Hatta daha fazla daha buraya sarkan sarkaçlar ve türler gelebilir. Evet arkadaşlar. Güneş öyle vuruyor ki böyle gölgem e, <laughs> sukulentlerin üzerine geliyor. Şöyle bir mavi ay taşları ve pembe ay taşlarıyla size hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar görüşelim. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.